Merhaba, ben Efe.
Merhaba, ben de Efe'nin annesi. Bugün size
Deney yapacağız.
Efe'nin deneyini yapacağız. Peki bu deneyin adı ne?
Gökkuşağı deneyi.
Yani evet, deneyin adı Gökkuşağı deneyi. Ama biz onun adını değiştirmek istiyoruz. Ne yapmak istiyoruz?
Karışmayan renkler.
Evet, karışmayan renkler yapmak daha mantıklı geldi. Neyse, şimdi ne yapıyoruz? Deney yapıyoruz.
İlk deney yap.
Yani ilk deney yapacağız. Çünkü deney yapıyoruz. <laughs> Şimdi böyle dört tane bardağımız var.
Evet.
Başka?
Sulu boyamız var, kaşığımız var, sulu boya fırçamız var ve şeker.
Sulu boyamız var. Ve ana malzeme
Ana malzeme şeker.
şekerimiz var. Ve bir de burada Ayşe'miz var. O da bizi.
Merhaba.
Şimdi ne yapıyorduk Efe'cim? Böyle de bir tabii
Şırınga. Bu da çok önemli.
şırıngamız var. Evet, bundan suyumuzu ölçeceğiz. Şimdi öncelikle bakın, bu birinci bardak, bu ikinci bardak,
Birinci, ikinci,
Dört tane var.
üçüncü bardak, dördüncü bardak. Şimdi birinci bardağımıza
Şekerimizi atıyoruz.
şeker.
bir kaşık şeker atıyoruz.
Bir kaşık şeker atıyoruz.
Evet. İkinci kaşığımıza
İki tane atıyoruz.
iki kaşık şeker atıyoruz.
İki kaşık.
Üçüncü bardağımıza
Üç kaşık şeker.
üçüncü bardağımıza da üç kaşık şeker atıyoruz. Dördüncü bardağımıza da
Dördüncü bardağımıza dört tane.
Dört tane.
evet, dördüncü bardağımıza da
Dört tane.
üç,
Dört.
Dört.
dört. Dört tane şeker atıyoruz. Şekerli işimiz bitti.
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 Bak, hepsi böyle bu şekilde oldu.
<laughs>
Bunlara
Su katacağım.
Su katacağız. Ama tabii ki şırıngayla.
su katacağız ama hepsine aynı ölçüde su
Şimdi
Aynen.
katmanız lazım. Yani on altı, bak burada on beş yazıyor. Bu büyük bir şırınga.
Ben katayım mı?
Katabilirsin on beş ama on altı C C'de katmanız gerekiyor. Birinciye ben katayım, sen gör. Bakın şöyle on beş,
Biraz üst.
on altı. Evet, bakın hepsine bu şekilde.
<laughs> Çok güzel.
Evet, sonra bunları karıştıracağız.
Tamam.
Evet. Çok güzel.
Sonra ben de yapabilir miyim?
Evet. Heh. Tamam, sonunkunu da sen yap, tamam mı?
Tamam.
Hmm. on altı, evet. En sonuncuya da Ayşe yapmak istedi.
Ben.
Ayşe yapıyor. Da karıştırmayalım. Ayşe'cim on altıya kadar. Tamam mı?
on altıya kadar şunun üst.
Hı.
Ayşe tut. Çek çek.
Çek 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 çek.
Ayşe çok çekme. Dur bakayım.
Bir bakalım, kontrol edelim.
Azıcık daha kaldır.
Heh, yardım et abisi.
Tamam.
Tamam. Heh, şimdi içine dök aşağı.
Ver. Dök.
Şeker gibi attı.
Evet. <laughs> Tamam. Ayşe de bunu yaptı.
Çek.
Püf noktası. Bu şekerler iyice çözünene kadar karıştırıyoruz ve bardakların sırasında karıştırmıyoruz.
Ben.
İyice çözünene kadar bunları iyice karıştırmamız gerekiyor. İyice tek tek karıştırmamız lazım. Karıştırmalıyız. İyice karıştırmamız gerekiyor. Evet, böyle iyice çözüldü.
Hepsini karıştırmak biraz zor sürer ama.
Şimdi iyice çözülmesi lazım.
Anne, yerleri karıştırmayın.
Ayşe iki yapıyorum. Ee, şey yaparız, Efe'ciğim. Böyle çözülmüş halde götürüyoruz.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bunları şekerleri suda çözdürdük. Çözdürdüler yani. Böyle oldular. Bu şekilde çözüldüler.
Çok güzel.
Şimdi bunlara renk vermemiz gerekiyor.
Renk.
Evet, biz dördüncüye bu şekilde kırmızı yapacağız.
Turuncu katar. <laughs>
Bu şekilde. Buradan böyle yapacağız.
Diğerini de ben yapayım.
Sonra da ben yapayım.
Böyle. Bu şekilde bunlara renk vereceğiz.
Ama oluyor değil mi?
Evet oluyor. Evet, bayağı güzel oldu yeşil.
Ben oldu mu?
Yeşil girdi değil mi? Evet arkadaşlar, bakın. Birinci bardağımız
Yeşil.
yeşil oldu. İkinci bardağımız
Turuncu.
İkiydi değil mi o?
Evet.
Üçüncü bardağımız
Üçüncü. Ay mavi.
üçüncü. <laughs> Dördüncü bardağımız kırmızı oldu.
Kırmızı.
Şimdi asıl geldi bu şırıngalı meseleye.
Evet.
Şimdi böyle ay şimdi böyle uzun ince bir şeye ihtiyacımız var.
Şişe.
Yani biz şişe kullandık. Bardak da olabilir. Bilmiyorum artık, herhangi bir şey. Biz böyle şişe kullanacağız.
Ama arkadaşlar akıtırken şöyle kenardan şöyle yapmamız gerekiyor.
Evet. Şimdi dört numaradan, bakın bir değil dört numaradan tüm suyu alıp bu şişemizin içine akıtmamız lazım.
Dört.
Haydi bakalım. Hadi Efe'ciğim. Bundan sonrası sende.
Hepsini mi açayım?
Deney sahibi olarak önce tüm şırıngayı içine koy.
İlk yeşilden başlayalım bence.
Hayır, buradan baş, dört numaradan başlanıyor. Çektiriyoruz. Fazla çektim. Bakın.
Evet.
Hepsini çektik. Sonra bakın bu şekilde yandan, yana değecek şekilde. Yani ilkini yavaş olmasanız da olabilir ama diğerlerini yaparken çok yavaş olacaksınız arkadaşlar. Yavaş yavaş.
Ben de sıra.
Acele etmiyoruz. Abi sen de. Hadi bakalım.
Şöyle dibe koyacağım. Çekiyorum. Dur.
Hı. Hadi bakalım yan, yana, yandan.
Oldu mu?
Evet.
Yavaşça.
Yavaş, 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 yavaş.
Yavaş.
Hı.
Çok yavaş akıtıyorum. Arkadaşlar bakın karışmıyor.
Evet, yavaş yavaş. Maviyi de yaptık.
Şunu, şunları da alayım.
Şişeye dokunmuyorsun, tamam mı? Bak. Tam onu almasan da olurdu. Neyse. Cama değdir. Hı, evet, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Tamam. Şimdi turuncu da sıra. Çekiyoruz turuncuyu. Evet, şimdi çok tam bir şey olmaz.
Azıcık şöyle oldu.
Çok çok onu şey yap. Çok biraz yap çünkü şey, heh, şişeyi sarsmamamız gerekiyor. Şişeyi sarsmadan. Hı.
Oldu mu?
Oldu. Bu şekilde evet, yavaş yavaş.
Çok yavaş.
Hı. Yok, karışmıyor.
Değdiriyorum ama. Yok karışmadı. Bak bak. Bak alt.
Hı.
Bak bak. İlk başta karışıyor gibi gözüküyor arkadaşlar.
Hmm, evet.
Sonradan çıkıyor.
Evet. Evet.
Ne kadar gelirse.
Dibinde azıcık kalabilir, bir şey olmaz. Evet, şimdi
İyi mi böyle?
iyi. Yavaş şekilde. Yeşili de.
Şöyle tuttum.
Heh, evet, o şekilde, aferin sana. Evet, yeşili de son sıkıyoruz ve renklerin karışmadığını, üst üste olduğunu size göstereceğiz. Çok güzel oldu bence.
Bu deneyi inşallah bilmiyorlardır. Bizim sınıfta. Çok güzel oldu.
Bence de. Evet.
En sevdiğim en güzel deney.
<laughs> Bakın arkadaşlar.
Çok güzel. Yakınlaştıralım.
Görüyor musunuz?
Bakın karışmadı.
Çok sarsmıyoruz. Bakın.
Karışmadı.
Bakın. Kırmızı, mavi, sarı ve yeşil.
Nasıl karışmadı ya?
Karışmadı, görüyor musunuz?
Şeker ne yaptı?
<laughs> Çok güzel oldu.
Bana gösterin.
<laughs> Bakın uzaktan belki görünmüyor olabilir ama yakınlaşınca
Evet. Öğretmen de zaten masaya yaklaştırıyor herkesi sırayla.
evet, arkadaşlarım da yakınlaşır ve bakar. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel oldu.
Evet.
Evet, zor, uğraştırıcı bir deney ama bence güzel bir deney oldu.
Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, e, videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Gel sen de.
Hoşçakalın.
Hadi. Hoşça kalın diyelim. Beraber. Tamam. Hoşça kalın.